Duyacaklarınız, insanlık tarihindeki en büyük finansal deneydir. Birçok insan aslında bunun içinde yaşadığını fark etmiyor. Küresel borç, kamu, özel, hane halkı, şirket, insanlığın şimdiye kadar yaşadığı her seviyeyi aşmış durumda. Bugün, hükümetler trilyonlarca doları sanki hiçbir önemi yokmuş gibi görüp borç alıyor. Merkez bankaları birkaç tuşa basarak para basıyor. Aileler, uzun vadeli sonuçlarını düşünmeye bile fırsat bulamadan, market alışverişi yaparcasına 30 yıllık krediler alıyor. Bunlara rağmen hala borçtan normal, zararsız, önemsiz bir şeymiş gibi bahsediyoruz. Gerçekler ise çok daha zarar veriyor. Borç her zaman bir güç aracıdır, bir kontrol silahıdır ve doğru anı bekleyen bir zaman ayarlayıcı bombadır. Asıl sorun, bugünkü devasa küresel borç dağının kriz çıkarıp çıkarmayacağı değil, ne zaman çıkaracağı ve sistem sıfırlanırken bedeli kimin ödeyeceğidir. Ve bana inanın, tarih her zaman halkın ödediğini gösteriyor. Buraya takım elbise giyenler dahil değil. Buraya nasıl geldiğimizi anlamak için borcu derinlemesine incelemek gerekiyor. Borç, medeniyetler kadar eski. Mezopotamya'da, binlerce yıl önce kullanılan ilk çivi yazılı tabletler şiir ya da felsefe değildi, borç kayıtlarıydı. Kim kime ne kadar tahıl, kaç baş hayvan borçlu, hepsi kaydediliyordu. İlk toplumlarda borç sadece ekonomik bir araç değildi, kutsaldı. Rahipler ve krallar borçları denetler, uygular ve bazen de toplumsal düzen çökmeye yaklaşınca büyük bağışlamalar, yani tüm borçların silindiği jübile dönemleri ilan ederdi. Toplumun hayatta kalması için finansal sistemi sıfırlamak gerektiği fikrini bir an için düşünün. Bugün politikacılar belirlenecek bir bütçe üzerinde bile anlaşamıyorken, antik dönem yöneticileri gerçeği çok iyi biliyorlardı. Bir toplumu sonsuza kadar borçla esir tutamazsın. Bir noktada sistem kırılır. Rönesans'a ve Floransa'daki Medici gibi bankacı ailelerin yükselişine geldiğimizde, borç tahıl ve hayvandan altın ve krediye dönmüştü. Krallar ve papalar, savaşlar için, katedraller inşa etmek için, imparatorluklarını büyütmek için devasa miktarlarda borç alıyordu. Fakat borç her zaman risk taşıdı. Yeni dünyadan gelen gümüşle dolup taşmasına rağmen, İspanya 16. yüzyılda 4 kez iflas etti, çünkü kraliyet gücünün taşıyabileceğinden fazla borç aldı. Altına boğulmuş imparatorluklar bile, ihtirasları gerçek kapasitesini aştığında borçla boğulabilir. Borç artık kişisel olmaktan çıkmıştı, jeopolitik olmuştu. Savaşları finanse ediyor, hanedanları yıkıyor, haritaları yeniden çiziyordu ve güç sahipleri buna daha da bağımlı hale geliyordu. Modern borç patlaması ise 20. yüzyılda başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından ülkeler o kadar büyük borçlar taşıyordu ki, geri ödeme imkansız görünüyordu. Almanya, Versailles Antlaşması ile ezici tazminat yükümlülüklerine mahkum edildi. Dönemin ekonomistleri bu yükün ülkeyi istikrarsızlaştıracağını söylemişti. Haklı çıktılar. 1920'lerin başındaki hiperenflasyon, insanların bir ekmek almak için el arabaları dolusu kağıt mark taşıdığı dönem, geri ödenmesi mümkün olmayan borçların doğrudan sonucuydu. O felaket, Ülkeyi öyle bir yaraladı ki, sonunda İkinci Dünya Savaşı'na giden siyaseti bile şekillendirdi. Borç, sadece muhasebe meselesi değil, kaosun yakıtıydı. Sonra 1944'te Bretton Woods Konferansı geldi. Modern dünyanın finansal sistemi işte o an mühendislik ile kuruldu. Savaş sonunda dünyanın altınının üçte ikisini elinde tutan Amerika Birleşik Devletleri kuralları belirledi. Dolar, diğer para birimleri dolara sabitlendi. Amaç istikrardı, gerçek ise bağımlılıktı. Bir süre işe yaradı. Fakat borçlanma, yani sınırın üzerinde harcama isteği asla yok olmadı. 1960'lara gelindiğinde, Vietnam Savaşı'nın maliyeti ve iç sosyal programların harcamaları arttıkça Amerika Birleşik Devletleri, sahip olduğundan daha fazla dolar bastı. Yabancı hükümetler bunu fark etti ve karşılığında altın talep etmeye başladı. 1971'de Richard Nixon kapıyı kapattı ve doların altına bağlılığını tamamen bitirdi. Artık borç serbestti ve bağlı olunan ip çıktıktan sonra sistem kontrolden çıktı. Hükümetler istedikleri kadar borç alabilir, istedikleri kadar para basabilir hale geldi, tek sınır güven oldu. 1971'deki o an, sessiz bir devrimdi. Borcu sınırlı bir şeyden sınırsız bir şeye dönüştürdü. Altın gidince merkez bankaları, ekonomiyi kontrol etmek için faiz oranlarıyla oynayabileceklerini keşfetti. Büyüme yavaşladığında düşük faizler borçlanmayı teşvik etti. Kriz çıktığında sistemi yamamak için daha fazla borç yaratıldı. Her kurtarma, bir öncekinden daha fazla kaldıraç gerektirdi. Bu yangını benzinle söndürmeye benziyordu, alev bir an sakinleşince herkes alkışlıyordu. 1980'ler, Ronald Reagan ve Margaret Thatcher gibi liderler döneminde kamu borcunun devasa artışına sahne oldu, savunma veya ekonomik reform adına meşrulaştırıldı. Gelişmekte olan ülkeler Batı bankalarından yoğun şekilde borç aldı, geri ödeyemeyince Latin Amerika borç krizi patladı. Kalıp artık belliydi, refahı borçla kovala, dalga çekilince boğul. 2008 finansal krizi, çoğu kişinin sandığı gibi sadece konutla ilgili değildi. Borç üzerine borç eklenmiş, öyle büyük bir kaldıraç piramidi oluşmuştu ki, tek bir köşe çöktüğünde tüm yapı sarsıldı. Çöküş bankaları yok etti, emeklilik fonlarını buharlaştırdı ve hükümetleri trilyonluk kurtarma paketleri uygulamaya zorladı. En acı ironi şuydu, sorumsuzca borçlananlar kurtarıldı, sıradan insanlar ise işsizlik, haciz ve kemer sıkma politikalarıyla baş başa bırakıldı. Borç, tarafsız bir araç değil, güçlüleri koruyan bir sistem olarak kendini gösterdi. Ve bu durum seni biraz irkiltmiyorsa, belki de etmelidir. O zamandan beri rakamlar ürkütücüden çıkıp gerçeküstüne dönüştü. Küresel borç, son 20 yılda 3 katına çıktı ve 2023'te 300 trilyon doların üzerine ulaştı. Dünya ekonomisinin neredeyse 4 katı demek. Hükümetler, şirketler, haneler, hepsi borç içinde. Japonya gibi bazı ülkeler, gayri safi yurtiçi hasılanın sıfırını aşan kamu borcu taşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Her yıl trilyonlar ekliyor, neredeyse tartışmasız. Tuzak, finansal olduğu kadar psikolojiktir de. Politikacılar borcu sever, çünkü zaman kazandırır. Vergi artırmak seçmeni kızdırır. Harcama kısmak daha da kızdırır. Borçlanmak ise acısız görünür. Gelecek nesiller halleder. Faizler yükseldiğinde yük bir anda görünür hale gelir. 2022'den beri merkez bankaları enflasyonla mücadele için faiz artırınca olan tam olarak bu. Borcun servis maliyeti fırladı. Hükümetler daha sıkı bütçelerle karşılaştı. Haneler daha yüksek uzun vadeli ipotekli konut kredisi ödemeleriyle boğuştu. Şirketlerin yeniden finansman maliyetleri patladı. Borç, uyuyan bir yırtıcı gibidir. Uyurken zararsız, uyandığında ölümcül. Ve riskler büyürken bile borç hala refahın yoluymuş gibi satılıyor. Öğrencilere, geri dönüşü belirsiz diplomalar için on binlerce dolar borç almaları söyleniyor. Ailelere, zorlanarak alabilecekleri evler için kendilerini germeleri öneriliyor çünkü emlak her zaman yükselir. Ülkelere, bütçe açıklarının önemli olmadığı, merkez bankaların sınırsız para basabileceği anlatılıyor. Modern finansın büyük yalanı işte bu: borç bedava, sınırsız ve güvenliymiş gibi göstermek. Borç akıl almaz seviyelere ulaştığında kaçış yolu çok azdır. Birincisi enflasyon, borcu sessizce eritmek için paranın değerini düşürmek. Bu zaten oluyor. Fiyatlar %10 arttığında, birikimlerinin satın alma gücü %10 erir ama hükümetinin borcu da aynı ölçüde küçülür. Bu gizli bir vergidir ve görev veya yasa gereği yapılması gereken bir şeyi yapmamaya göre politik olarak daha kolaydır. İkinci yol yeniden yapılandırmadır. Borcun ödenemeyeceğinin kabul edilip şartların yeniden pazarlık edilmesi. Bunu Euro bölgesi krizinde Yunanistan'da gördük, tahvil sahipleri zarar yazmak zorunda kaldı. Üçüncü yol ise doğrudan temerrüt, ödemiyoruz demek. Buraya kadar yaşanan tarih, bu tür devlet iflaslarıyla doludur, her seferinde kaos yaratır. Hiçbiri acısız değil, hepsi verilen bir sözün bozulmasıdır. Peki sırada ne var? Ekonomik tarihi biliyorsan bile tahmin etmek zor değil. İşaretler, tercih edilen yolun enflasyon olduğunu gösteriyor. Merkez bankaları enflasyonla savaştıklarını iddia edebilir, fakat borç içinde boğulan hükümetlerin ona ihtiyacı var. Borcun gerçek değerini aşındırmaya ihtiyaçları var. Bu da bedeli sıradan insanların, senin, ödeyeceği anlamına gelir. Tasarrufların, maaşların, gelecekteki alım gücün sistemin devamını sağlamak için erir. Tarihin en eski numarasıdır ve insanlar bunu tekrar tekrar yutar. Çünkü enflasyon sinsi ilerler. Çünkü rakamlar soyuttur. Çünkü sistem, borcun başkasının sorunu olduğuna bizi inandırır. Ama son gerçek şu, borç sadece ekonomi değildir. Güç meselesidir. Kim borç verir, kim borç alır, işler çöktüğünde kim kurtarılır. Finansal sistem öyle tasarlanmıştır ki, borç dayanılmaz hale geldiğinde güçlüler nadiren bedel öder. Bankalar kurtarılır. Şirketler yeniden yapılandırılır. Politikacılar emekli olur. Sıradan insanlar ise evlerini, işlerini ve umutlarını kaybeder. Bu yüzden borcu anlamak sadece finansal eğitim değildir, bir hayatta kalma kılavuzudur. Tuzağı görmezsen onun içinde yaşar ve zincirli olduğunu bile bilmezsin. Peki ne yapmalı? Birincisi, illüzyonları parçala.
Borcun tarafsız bir şey olmadığını anla. Her borcun bir bedeli vardır. İkincisi, tarihsel modeli fark et. Hiçbir imparatorluk, hiçbir ulus, hiçbir sistem borçla yüzleşmekten kaçamamıştır. Zaman değişir ama sonuç aynı kalır. Üçüncüsü, kendini koru. Bu paniklemek ya da bahçeye altın gömmek demek değil. Kağıt vaatlere tamamen bağlı olmayan gerçek varlıklar edinmek demek. Döngüler boyunca değerini koruyan şeyler. Yalanları delip geçen bilgi. Aynı numaralara tekrar düşmene engel olacak bir perspektif. Çünkü sistem o numaraları tekrar tekrar oynayacak. Tarih bize hep aynı dersi verir: borç birikir, liderler inkar eder, kriz patlar, toplum sıfırlanır. Tek seçeneğin var, bu döngüye kör mü gireceksin, yoksa uyanık mı? Tuzağı anlarsan, onun kurbanı olmazsın. Anlamazsan, hiç yapmadığın hataların bedelini ödersin. Küresel borç, bir elektronik tablodaki sayıdan ibaret değildir. Geleceğimizin üzerinde duran gölgedir. Ve öğrenmezsek, bizi de geçmişteki tüm imparatorluklar gibi ezer. Eğer bu sana yeni bir bakış açısı kattıysa, abone ol. Tarihin cevapları var, sana nerede arayacağını göstereceğim.